Arkadaşlar hoş geldiniz. <clears throat> Arılığımızdayız. Besleme yapıyoruz. İhtiyacı olanlara çerçeve veriyoruz. Arılarımız sıkışmış. Esasında kat istiyorlar ama çok zamanımız yok şu an. Kat versek olur. İsteyenlere çerçeve veriyoruz. Besleme yapıyoruz. Kısmetse cumartesi günü ee, kat da isteyenlere vermeye çalışırız. Ya da güçlü arılardan zayıflara takviye yaparız. Şu an besleme yapıyoruz. Arılarımız hava bulutlu ve kapalı. Akşam saati, iftar saati yaklaşıyor. Onun için e, biraz agresifler. Evet, çok da oyalanmadan şöyle bir bakalım akıbetleri nedir diye. Hemen şerbetlerini verip iftar saati yaklaştı. Kısmetse iftara yetişeceğiz. Arılar zaten havalandı. Bana karışma diyorlar. Vereceksen yemimizi ver diyorlar ama yine de malum biz arıcılar olarak birkaç çerçeve çekmeden rahat edemeyiz. Evet, bal kemerler mevcut. Polen stoklamış. Gayet aslında stoğu yerinde. Besleme de yapmasak olur da belki ama yine de besleme yapalım diyoruz. Buna bir <clears throat> petek girmiştim araya. <clears throat> Buna bir bakalım. Şunu sonradan girmiştim diye hatırlıyorum. Evet. Hatta biraz büyüktü, zor girmişti. Haliyle de çıkmıyor. Evet. Bakalım buna bir faaliyette bulunmuş malımız boştu. Evet. Ee, nektar getirmiş. <clears throat> Çünkü buna komple günlük atmış. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Görünüyor, evet. Komple günlük atmış. E, nektar getirmiş. Şurası. Çünkü bu kabarmış bir çerçeveydi. Bunu verdikten sonra besleme yapmadım. Evet, komple de günlükle doldurmuş. Gördüğünüz gibi. Arka tarafına da bakalım. Evet, burayı da komple günlükle doldurmuş. Şöyle ben görebiliyorum da. Şurada görünüyor. Evet, görünüyor. Evet. Aramız dediğim gibi sıkışmış. Yani birkaç güne gerçekten tüm arılarımız kat isteyecek. Şaşırdığını gösteriyor.
Bunun için e, inşallah cumartesi günü fırsat bulabilirsek arılarımıza iyi bir bakım yapmamız lazım. Aksi takdirde arılarımız sıkıştığı zaman oğul eğilimine başlarlarsa ondan sonra uğraşırız ki arılarımızı oğuldan vazgeçirelim. En iyisi tabii hiç oğula yeltenmeden arıyı. Şu çerçeveye bakmak istiyorum. Bayağı bir eski görünüyor. İş yapar mı? Çok siyah sanırsam. Bunu tekrardan vermesem mi? Bilemedim. Evet arkadaşlar, Pamukova'dayız. İftar saati yaklaşıyor. Hayırlı iftarlar diliyorum herkese. Kısmetse birazdan ben de gideceğim. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.